Sevgili Kaliforniyacı arkadaşlar, bu OFEK çeşidimiz. Bu OFEK çeşidimizde alttan meyve tutmaz deniyor. Bakın arkadaşlar, burası neredeyse kurbağa yüzüyor. Nem ona keza. Bakın arkadaşlar, bir, iki, arkasındaki üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi. Bakın arkadaşlar, sekiz ve tutarak gidiyor. Tabii ki biz bu meyveleri kıracağız. Ağacımızın boya gitmesi için alttaki meyveleri kıracağız. Burası budaması geciken bir sıra ve nemin en yüksek olduğu noktalardan birisi arkadaşlar. Yani ee, biberde nem olmazsa arkadaşlar istediğiniz kadar tutturucu verin, kaldırıcı verin, indirici verin, hikaye. Saygılar. Tembellik başa bela arkadaşlar. Hasan, başa varanları kapat gel oğlum. Kaliforniyacı arkadaşlar. Seradaki nemin biber tutumundaki önemini ispat eden çok güzel bir örnek.
Bakın arkadaşlar, nem, kurbağa yüzüğü. Bakın arkadaşlar, meyve görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş. Bak şöyle altı. Bakın. Şu, şu. Bakın tutarak gidiyor. Bu tarafta budanmış kısım. Burada nemin şöyle nemin azaldığı yerde arkadaşlar meyve tutumu bakın yok.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.